Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Ölümü çokça hatırlayın. Çünkü ölümü hatırlamak insanı günahlardan arındırır, dünyaya karşı zahit kılar. Eğer zenginken ölümü düşünürseniz sizi zenginliğin afetlerinden korur. Fakirken tefekkür ederseniz hayatınızdan memnun olmanızı sağlar. Ölümü ve öldükten sonra ceset ve kemiklerin çürümesini hatırlayın. Ahiret hayatını isteyen dünya hayatının süsünü terk eder. Kim ölümü çokça hatırlarsa Allah onu sever. Bütün zevkleri kökünden yok eden ölümü çokça hatırlayınız.